Hocam. Şu anlamda ben bir kere gidiyorum.
Getirmiyor.
E, getirmiyor. Bir daha getiriyor.
Süre bakımından mı soruyorsun?
Yani evet, yani benim e, bir daha gitmek istemiyorum diyor.
Evet.
Yani ikinci defa niye gitmek zorunda bırakılıyorum? Bunu engelleyebilecek bir yöntemim yok mu?
Bu yani bu söylediğiniz husus e, bilirkişi olarak görevlendirildikten sonra mı, görevlendirmenin başında mı olan bir şey?
İnceleme günü.
Görevlendirilmişim, inceleme günü belirtilmiş, bana bildirilmiş. Ben o gün gidiyorum. Ben
Yani geçerli bir mazeret bildirmeniz lazım. Yani ben e, evet.
Hayır, anlamadım. Ben, ben
Yani bilirkişilik görevinden çekilebilirsiniz. Bunun için de geçerli bir, yani ben tekrar gelmek istemiyorum, çok zor oluyor ya da işte e, zaman yok, masraf gerektiriyor veya masrafını isteyebilirsiniz ekstra.
Arkadaşlar sorularımızı biraz kısıtlı tutabilirsek vaktimiz çok daraldı.
Hocam,
Bir soru daha var, onu da alalım.
Şimdi e,
Ardından bir çok kısa da olsa bir sunumumuz var ve bizi ilgilendiriyor.
Tam tatmin olmadı hanımefendi.
hocam orada şöyle bir şey var. Hanımefendi e, kalem vasıtasıyla hakime gitmek zorunda.
Yok, ara verirsek iş toparlayamayız.
Çünkü ya orada teşhis süre verildiyse zaten hakim kabul etmeyecektir bir ay sonra getirmeyi.
Hmm.
O defterleri sun, sunmadı diye işlem görecektir. Veyahut da hakim izin verecektir. İşte on beş gün sonra şu şekilde defterler incelensin diyecektir.
Evet.
Orada tekrar hakime kalem kalem vasıtasıyla hakime dönme zorunluluğu var.
Sorun bu şekilde hallolacaktır diyorsun.
Şu bir soru daha var, onu da alalım ve lütfen
şimdi şimdi ben
Bitireyim ben.
izninizle.
bu yıl bu yıl için e, bilirkişi oldum. Ben iki bin on üç yılı için yemin ettik ve bilirkişi olduk. Genelde buradaki e, meslektaşlarımızın çoğu herhalde daha önceden beri uzun zamandır bu işi yapıyorlar. Şimdi biz yeni olanlar için hani başka var mıdır bilmiyorum da tavsiye edebileceğiniz bir internet sitesi, hani dava ve rapor konularında veya bir kitap, hani şundan faydalanabilirsiniz veya şu internet sitesinden
Rehber vardır.
Bugün size bir kitap dağıttık.
kitap onu aldım,
Evet.
Ee, o kitapta örnekler mevcut.
onu aldım. Onun haricinde, onun haricinde veya site var mı?
Bizim, bizim internet sayfamızda da örnekler mevcut.
Orada da var mı?
Bizim önerebileceğimiz bunlar var. Sizlere kitabı ücretsiz ulaştırdık. Biliyorsunuz piyasada e, belli bir ücret karşılığı alabileceğiniz bir kitap. E, o, o kitapta örnekleri görebileceğiniz gibi internet sitemizde özellik arz eden davalar da mevcut. Veya sizin yazdığınız özellik arz eden bir konu olursa bize ulaştırdığınızda onların da sitede yayınlanmasını sağlıyoruz. Böylece hem bilgi akışını sağlıyoruz hem özellikli örneklere daha kolay ulaşmış oluyoruz. Bu konuda derneğimize ulaştığınızda size her türlü yardımı sunacağız.
Üye olmak kaydıyla mı abi?
Ee, üye olmak kaydıyla değil, biz bize ulaşan herkese katkı sunuyoruz. Bizim amacımız katkı sunmak, değer katmak.
Ay siteye girebiliyor muyuz üye olmadan?
Ee, elbette üye olmadan da girebiliyorsunuz ama tabii üye olursanız daha mutlu oluruz biz de. Çünkü biz de üyelerimizle varız, sizlerle varız, ee, üyelerimizin katkılarıyla varız. Ee, üye sayımızın fazla oluşu bizim de Adalet Bakanlığı karşısında daha güçlü durmamızı gerek sağlıyor. O nedenle üyeliğinize de ihtiyacımız var elbette.
yüz yirmi beş liradan kurtulduk.
Buyurun hocam.
Evet. Bir iki noktaya daha değinip e, bitireyim. E, bilirkişinin reddi ve çekilmesi konusu e, benzer şekildedir. E, Hakimin reddini gerektiren sebepler bilirkişiler açısından da geçerli. Yani hakimin, e, hakim mesela kendi e, akrabalık ilişkisi olan e, kişilerin davasına bakamayacağı gibi, aynı şekilde tarafsızlığını şüpheye düşüren başka ilişkileri varsa, işte komşusunun ya da bir e, başka e, bir ilişkisi söz konusuysa tarafsızlığı şüpheye düşürücü e, reddedilebiliyor. Aynı şey bilirkişi açısından da geçerli. E, böyle bir talep taraflar ileri sürebilir. Yani A kişisi bilirkişi olarak görevlendirildiğinde işte taraflardan biriyle bir akrabalık ilişkisi vardır ya da şöyle bir ilişkisi vardır, reddediyorum diyebilir. Böyle bir talepte bulunabilir. Mahkeme ya da savcılık bu konuda karar verir. E, bilirkişi kendisi de bilirkişilik görevinden e, çekinebilir. Burada da tanıklığa atıf yapılmıştır. Yani kişinin yakınları aleyhine tanıklıktan çekinmesi mümkün olduğu gibi bir yakınıyla ilgili bir davada bilirkişilik yapmaktan e, çekinebilir ya da meslek sırrı sizin açınızdan belki söz konusu olabilir. Meslek sırrı sebebiyle de çekinmek mümkün. Veya bilirkişi diğer e, geçerli bir e, sebeple de görüş bildirmekten çekinebilir diyor kanun. Başka e, makul bir mazeret ileri sürerek de bilirkişilik görevi, işte iş yoğunluğu olabilir, yurt dışı seyahati olabilir, ne bileyim yani makul olmak kaydıyla, yani keyfi olarak yapmama e, çağrıştırmayacak bir gerekçeyle e, çekinmek mümkün. E, son bir konu e, taraf bilirkişisi ve uzman mütalası dediğimiz. Şimdiye kadar bahsettiğim konu e, savcılık veya mahkemenin görevlendirdiği e, bir kamu görevi olarak ifade edilen bilirkişilik görevi. Taraflar da e, kendileri e, bilirkişi ya da uzman görüşüne başvurabilir. Ceza Muhakemesi Kanunu bunu belirtiyor. Taraflar dediğimiz e, savcıya da bunu belir, vermiş mesela. Savcının dışında işte o şikayetçi, suçtan zarar gören kişi veya şüpheli sanık da e, kendi lehine e, bir tanıdık, e, kendi bağlantıya geçebileceği bir kişiden bilirkişi raporuna karşı olabilir veya bilirkişi raporundan bağımsız olarak baştan e, kendisi de ücretini ödemek kaydıyla, ilgili kişiyle anlaşmak kaydıyla tabii veya kurumla e, bilimsel mütalaa alabilir. Bu nedenle tabii kendisine ayrıca bir süre verilmiyor bilirkişilik süresinde olduğu gibi. E, bu kişiyi duruşmada da dinletebilir, getirip e, dinletmesi de mümkün e, sözlü olarak. Son bir konu e, cezai sorumluluk, e, bana atıf yapıldığı için söyleyeyim. Bir kişi e, kamu görevlisi olduğu için kamu görevlilerinin işleyebilecekleri e, suçların faili olabilirler. Yani bilirkişilik görevinin yerine getirilmemesi, e, ihmal edilmesi, kasten tabii e, bu bahsettiğim husus, kasten gerçekleştirilmesi durumunda prensip olarak görevi kötüye kullanma suçu, yani kamu görevlilerinin, memurların işleyebileceği bir suç olan görevi kötüye kullanma suçu E, bilirkişiler açısından da gündeme gelir. E, özellikle mahkemeyi kızdırmışsanız, uzun süre getirmemişseniz ve bir kast belirtisi ortaya çıkmışsa e, bu konuda zaman zaman suç duyuruları yapılabiliyor. Görevi kötüye kullanma suçu kapsamında. Bir de özel suç tipi var. Gerçeğe aykırı bilirkişilik. Yani görüş bildiriyordur ama taraflıdır. Taraflarının biri lehine kasten gerçeğe aykırı bilirkişilik yapmışsa buna ilişkin de özel bir suç tipi ceza kanununda mevcut. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam ben başka bir şey söyleyeyim.
Biz hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Burada atlandı ama bazı hakimler kendiliğinden ceza uygulayabiliyor, şey para cezası uygulayabiliyorlar bin iki yüz liraya kadar.
Buyurun.
Mesela eksik getiriyorsun. Ben çünkü bazı hocalarımızda uygulandığı için biliyorum. Hatta rapora üç yüz lira bilirkişi ücreti yazmış. Hakim diyor ki işte bu şeyler uygulandı. altı yüz lira sana para cezası, idari para cezası kestim diyor.
Evet.
Gidip onu yatırmak zorundasın.
Evet. Ben biraz önce söyledim. Süre bakımından gecikme olduğunda e, o
Evet.
Ceza.
gecikmeden kaynaklı masrafları bilirkişiye yükleyebiliyor e, demiştim.
Burada o mahkemenin hakimi, o, o, o mahkemenin hakimi hiçbir yargılama yapmadan bin iki yüz liraya kadar para cezası, idari para cezası uygulayabiliyor.
Veya bankacılık kanununda doğrudan adli para cezası. Onun için yargılama yapmak lazım tabii. Evet. Mümkün. Mümkün. Masraflara mahkum edebiliyor işte gecikmeden dolayı.
Hocam masraflarla ilgisi yok.
İşte bu masraf para oluyor sonuç itibariyle. Odur. Yani.
Çünkü mesela ben hocamızın başına geldi. Hatta ismini de bilir, vermeyelim şimdi.
Neyse vermeyen özel olarak söylersiniz bana.
Evet, evet. üç yüz, üç yüz lira bilirkişi altı yüz lira dedi, size idari para cezası kestim dedi, gidin vezneye yatırın dedi. Bilirkişi ücreti üç yüz lira.
Biz size cezasız günler diliyoruz arkadaşlar.
Gitti yatırdı. Gitti yatırdı.
Doğrudur. Doğrudur. Dediğim e, hususla ilgili olabilir. Başka bir düzenleme varsa bilemiyorum.
Sonra ben sordum bunu, böyle bir şey olabiliyor mu dedi. Adli komisyona olaya, olabiliyor dediler. İtiraz ediyorsan buraya itiraz edeceğim dediler hakimin cezasına.
Hmm.
Bu şekilde hakimlerin kendiliğinden para, idari para cezası uygulama yetkisi var.
İdari para cezası.
Uyguladılar.
Teşekkür ediyoruz.
Bakmak lazım mevzuatına.
bin iki yüz liraya kadar
Pardon.
Bilgi dahilinde ihtimal varsa.
Teşekkür ediyoruz katkınız için.
uygulayabiliyorlar.
Pardon.
Selman hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Küçük son bir soru. Taraflar belge getirmediği zaman hakim tekit yazısı yazıyor.
Evet.
Yazıyla tekrar istiyor. Yine gelmiyor. Orada durum nedir? Bilirkişiye gönderilme kararı verilmiş ama belge bir türlü gelmiyor davalı.
Ceza ceza davası bakımından mı soruyorsunuz?
Yani dosyanın gidişatı bakımından.
Yani bizde çünkü bu şekilde yazı yazma buna ilişkin mesela
Belge istediniz, siz hakimsiniz, ben kamu kurumuyum, belgeyi göndermiyorum.
buna ilişkin ceza muhakemesi kanununda bir e, yaptırım var. E, belirli süre içerisinde e, bu gibi taleplere cevap verilmesi gerekiyor. Cevap verilmemesine dair bir ya hapis cezası ya para cezası gibi. Yani onların sorumluluğu doğuyor. Çünkü ceza davasında şöyle bir, yani belge getirilmediği takdirde işte e, İspatlanmamış sayılır gibi bir husus yok.
Bilirkişiyle alakası yok.
Kamu davası olduğu için mutlaka o belgenin getirilmesi lazım. Savcılık yoluyla vesaire.
Arkadaşlar özel sorularınız için derneğimiz de sürekli hizmetinizde. Lütfen sorularınızı daha sonra sorun çünkü zaman ekonomik kullanmak zorundayız. Süremiz bitti. Ee, biz, bizden sonra bir başka toplantı daha yapılacak bu salonda. O nedenle zamanında salonu terk etmek durumundayız. Katılımcılara verilecek olan sertifikalarımız dışarıda. Katılım sertifikalarımız sizi bekliyor olacak çıkışta. Ee, ben katkı sunan hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Ayrıca derneğimize gelen bir soru var. Bu konuda sizleri aydınlatmak istiyorum. Bizlere işte dernek, derneğiniz bize dosya gönderiyor mu veya da gönderdiği dosyalardan ücret alıyor mu? Ee, bu tür sorular geliyor arkadaşlar. Bizim derneğimizin böyle bir çalışma şekli yok. Biz size dosya gelmesini sağlayamıyoruz. Böyle bir yeteneğimiz yok. Böyle bir çalışma prensibimiz yok. Böyle bir hedefimiz yok. Gelen dosyalardan yüzde almak gibi bir düşüncemiz yok. Yani böyle bir çalışma şeklimiz yok. Uzman mütalası konusunda derneğimize başvuranlar oluyor. Onların uzman mütalası alabilecekleri uzmanlık alanına sahip üyelerimiz varsa dernek üyelerimize yönlendiriyoruz. Hem ücreti kendileriyle konuşuyorlar, hem raporu kendileriyle konuşuyorlar. Dernek olarak sadece konusunda uzman e, e, üyelerimizle ihtiyaç duyan kişi tarafları birleştiriyoruz. Tek yaptığımız işlem bu. Bu konuda altını çizmek isterim. Şimdi mesleğimizi çok yakından ilgilendirdiği için çok küçük bir sunum koyduk. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Güvenliği Yasası biliyorsunuz gündemde ve bizi de çok yakından ilgilendiriyor. Bu konuda yönetim kurulu üyemiz Durmuş Bey sizlerle küçük bir sunum paylaşacak. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Buyurun Durmuş Bey.